ये हौसलों की उड़ान है।
Chakor'um, bana kızgın mısın? Hata yaptığımı biliyorum. Ama başka çarem yoktu. Öfkeni benden çıkar. Azarla beni. Ağzına geleni söyle. İstediğin kadar kız hatta. Yeter ki yanımda ol. Yanımda ol benim artık.
Hatırlıyor musun anne? Beni tanımadığını söylemiştin. Şimdi söyle bakalım, neden böyle dedin? Sabah kalktığımda gördüğün ilk kişi bendim ama. Beni beslemek için kendini aç bırakırdın anne. Duştan çıktığımda hasta olmayayım diye hemen kıyafetlerimi hazırlardım. Birlikte pazara gittiğimizde beni kucağında taşırdın kaybolmayayım diye. İmli ile ne zaman kavga etsek ben hatalı olsam bile İmli'ye kızardın. Benim iyiliğim için köydeki büyük ağacın en yüksek dallarına dilek bağlardın. Bütün bu olanlardan sonra aramızda bağ olmadığını söyleyemezsin anne. Yalan. Bu bir yalan. Ben sürekli annemle konuştum. Babama, babaanneme ve İmli'ye ne diyeceğim?
Kasturi, hala uyanık mısın? Uyusana. Gece uyumak içindir tatlım.
Evet. Sanki sen uykunda horluyormuş gibi konuşuyorsun. Baksana sen de uyuyamıyorsun. Sen istiyorsan uyuyabilirsin ama bana karışma sakın.
Bak Kasturi, her gün işten eve gelince tarlada çalışmaktan kafamı yatağa koyduğum gibi uykuya dalardım. Ama bugün sanki gece hiç bitmeyecekmiş gibi hissediyorum. Gerçekten çok kötüyüm.
Beni dinle.
Evet.
Benim bir fikrim var. Bay Bayan'ın adamları kim işe gitmiş gitmemiş diye sabahları köyü dolaşıyorlar. Ben de diyorum ki hadi şimdi gidelim. Ha? Geceyi orada geçirsek ne olur ki?
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Gidelim hadi.
Hadi, hadi.
Neden?
Neden? Biz bir şey mi yaptık?
Biz bir şey mi yaptık?
Ah Tanrım, sen yardımcı ol.
Peki ben de ablamla konuşamaz mıyım? Ben de gelmek istiyorum. Hadi gidelim, ben hazırım.
Ama sen... Ay, iyi tamam. Hadi herkes gelsin.
Bak şimdi sana ne diyeceğim İmli. Burada yollar kocaman. Evler de kocaman. O kadar çok araba var ki gördüğüne inanamazsın. Burada çok kolay kaybolursun. Buraya geldiğinde tek başına bir yere gidemezsin. Nereye gideceksen birlikte gideceğiz. Babaanne, ilk önce gözlerin nasıl oldu onu söyle. Aman tanrım, şimdi Aditya'yı çağırmam gerekiyor. Gel.
Ne oldu Chakor?
Hadi gel. Baksana İmli, babaannem, annem ve babamla konuşacaktım. Ama kablo düğüm oldu. Kablo bu haldeyken onlarla nasıl konuşacağım? Aditya, bir şeyler yap. Neden sadece bakıyorsun?
Merak etmene gerek yok Chakor. İstediğinle konuşabilirsin.
Gerçekten mi? Emin misin? Gerçekten öyle mi?
Evet Chakor. Eminim.
Seni tembel. Hadi gel de odana gidelim. Gelsene.
Chakor, kolumu koparacaksın.
Aditya gel.
Uyuyayım artık.
Hadi odana gitmelisin.
Chakor, sakin ol.
Burada uyuyamazsın. Odana gitmelisin.
Lakasmi? Gazete lütfen.
Kahvaltıda ne istersin?
Ah, istediğini yapabilirsin.
Dün de düzgün kahvaltı etmedin. Lakasmi, sen çayı hazırla. Ben kahvaltıyı hazırlarım. Chakor?
Chakor? Chakor.
Baba bırak uyusun. Bütün akşam ailesiyle ne konuşacağını düşünüp durdu.
İş var. Ne olursa olsun Chakor'u ailesiyle konuşturmalıyız. Bütün gece konuşmanın umuduyla uyuyamamış. Onun yerine koysana kendini. Düşünsene. Onlarla görüşürse ne kadar mutlu olur.
Bu kadar küçük bir kızın bu kadar acı çekmesine gerçekten dayanamıyorum artık. Sadece onun ailesi değil, oradaki bütün köleleri kurtarmak benim için çok önemli bir şey. Yıllardır Bay Bayan'ın kapanına kısılmış olan bütün ailelere yardım etmek zorundayım ben. Bunu başarmamız için Chakor ve ailesi önümüzdeki birkaç günü daha ayrı geçirmeli.
Ben sana çay getireyim.
Burada ne yapıyorsunuz?
<laughs> Günaydın Sayın Postacı Bey. Chakor'dan haber var mı acaba?
Ay, İmli uyuyunca herkes uyuyakalmış. Neden uyudun ki sanki? Söylesene.
İlk ben uyumadım. İlk önce babaannem uyudu. Onu horlarken duydum.
Ben değil, Kasturi horluyordu.
Ben asla horlamam. Ben İmli ile oturmuş onun saçını okşuyordum. Hiç uyumadım yani.
Saçını okşarken uykuya daldığını gördüm Kasturi.
Ne söylüyorsun? Ben uyumadım diyorum.
İlk sen uyudun.
Hayır, asla uyumadım.
Hayır, sen uyudun.
Tamam, ne tartışıyorsunuz? Sessiz olursanız bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam.
Henüz kimse aramadı. Ve saat 7'ye daha yarım saat var. Neden bütün gece postanenin önünde beklediğini söyler misiniz? Hadi çekilin de etrafı hazırlayayım.
Tamam.
Evet lütfen. Buyurun.
Ancak siz çekilirseniz geçebilirim, hadi.
Evet, evet buyurun.
Tabii, tabii.
Tanrım sen yardım et.
Anne, ne zaman saat 7 olacak?
Ben de bilmiyorum. O yüzden artık söylenmeyi bırak. Chakor'un aramasını bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3.
Chakor, 7'den sonra 8 ve 9 gelir. Neden sadece 7'de duruyorsun? Yoksa saymayı mı unuttun ha?
Sadece 7'ye kadar saysam olmaz mı?
Ne?
Sana bu tatlıdan vereyim mi? 7'den fazla.
<laughs> Kızım, 7 tane değil, 2 tane yerim ben.
Dua etmek için çiçeğe ihtiyacın olacak. Getireyim mi?
Ama benim zaten çiçeklerim var.
Öyle mi? 7 tane istemez misin?
Chakor?
Bu sabah tam 7 tane şey yedim. İlk önce ekmek, sonra...
<laughs> Hadi gel. Canım, saat daha 7 değil. Ailene onları saat 7'de arayacağımızı söyledik biz.
Aa, demek bu yüzden 7 diye zıplayıp duruyorsun.
Evet Bay Dahi. Annen senden daha zeki. Senden önce anladı.
Chakor, hiç endişe etme. Saat 7 olduğunda postaneyi arayıp ailenle konuşacağız. Ailen şu an uyuyor olmalı.
Hayır Aditya. Kesin annem akşamdan postanenin önünde beklemeye başlamıştır.
<gasps>
Ablam bizi arıyor.
Hayır İmli, o telefon zili değildi. Bisikletin ziliydi. Görüyor musun?
Anne, neden telefon bir türlü çalmıyor? Amca, telefonu çaldırabilir misin lütfen?
Şşt! Biz değil. Onlar çaldıracaklar.
Anne, babam ne söylüyor? Biz değil, onlar çaldıracak ne demek?
Ha, bilmiyorum. Hadi gel. Gel. Sana bir şey anlatacağım. Gel bakalım. Düğünümün hikayesi. Babanla birlikte nasıl evlendiğimizin. Biliyor musun, bütün köy düğünümüze bizimle birlikte tatlı yemek için geldi.
Bir şey unutuyorsun gelinim. Kızarmış ekmek ve sebze de vardı.
Ekmek mi vardı?
Evet. Yüz yuvarlak, altın sarısı. Aynı yanakların gibi.
Anne, beni neden düğününüze çağırmadınız?
Ya, sus.
Neden gülüyorsunuz? Komik bir şey mi söyledim?
Sessiz ol.
Hayır, durun, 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 durun. Siz burada kalın. Ben içeri girip kontrol edeceğim, tamam mı? Ha?
Tamam.
Tamam.
Anne, anne güzel olmuş muyum? Sarım yakışmış mı? Biliyorsun Chakor beni gördüğünde bana yaşlanmışsın dememeli.
Çok güzelsin. <laughs>
Ne oldu?
Maalesef arayan Chakor değil. Postacının annesi arıyormuş. Kasturi, bak tatlım, makyaj ve kıyafetin bir önemi yok, tamam mı?
Hı?
Telefonda seni göremeyecek ki zaten.
Biliyorum, tabii ki biliyorum, bilmez miyim? Ama anne, beni göremeyecek mi?
<laughs> Gördün mü? Saat 7. Ailem postaneye artık ulaşmıştır, değil mi? Hı?
Annem ve babam arıyor. Annem ve babam arıyor. Annem ve babam arıyor. Annem ve babam.
<laughs> Sakin ol canım, sakin ol. Ha, bir dakika bekle. Alo?
Efendim, acilen ofise gelmelisiniz. Kızın esir tutulduğu yerden elimize bir kanıt geçti. Adli tıpa göndermeden önce belki görmek isteyebilirsiniz.
Tamam. Hemen geliyorum ben.
Chakor bak, acil bir iş için gitmem gerekiyor. Ailenle benim yanımda konuşmanı istiyorum kızım. O yüzden biraz daha bekler misin? Ben geri dönene kadar lütfen onları arama.
Ama
Sen hiç merak etme baba. Gidebilirsin.
Aba, senden bir şey istesem lütfen postaneyi arar mısın? Onlara Chakor'la daha sonra konuşacaklarını söyle. He?
Tamam.
hemen dön olur mu? Eğer onlarla konuşmazsam çok endişelenirler.
Elimden gelen en kısa sürede döneceğim. Söz veriyorum. Tamam mı?
Telefon meşgul çalıyor. Bir daha deneyeceğim ben.
Hanımım, kıyafet yardımında bulunduğunuz çocuklar geldiler.
Geliyorum.
Tamam.
Chakor kızım, birazdan geleceğim. Tamam mı?
Aditya, lütfen benim için bir kez arar mısın? Annemin sesini duyacağım.
Hayır Chakor. Babam o da varken konuşman önemli dedi. O yüzden onu beklememiz gerekiyor.
Aditya, senin okulun yok mu? Herkes bu kız için işlerini aksatıyor burada. Hadi, git okuluna hazırlan. Git.
Bhuvan, sanırım İşvar Rava size aramayı unuttu. Tanrı'ya kızınızın iyi olması için dua ediyorum.
Bu iyi oldu. Hatta çok iyi oldu. Bunlara dayanarak Kalasi ve Paşa'ya güçlü bir dava açabiliriz. Ama hala ikisinin de Baybaya için çalıştığını kanıtlayacak hiçbir şey bulmayı başaramadık. Daha işimiz bitmedi.
Efendim, bu cep telefonunu da bulduk.
Evet. Bu çok iyi işte. Hangi numaralar aranmış ve kimler bu numarayı aramış öğren. Eğer Baya'nın numarasını bulursak başka bir şeye gerek kalmayacak.
Ama efendim suya düştüğü için çalışmıyor.
Evet, Chakor da söylemişti. Kriminal laboratuvarına gönderin. İçinden sim kartını çıkarıp veri çıkarımı yapsınlar. Bütün arama listesini istiyorum, tamam mı?
Teşekkürler efendim.
Chakor, bir saniye gelsene. Sen bu haldeyken okula gidesim yok hiç. Ama büyük babam okulu aksatmama asla izin vermez. Hey, neden öyle bakıyorsun? Aklıma bir fikir geldi. Benimle okula gelsene. Ailenle konuşamazsan ne olmuş? Vivan'la konuşursun.
Vivan'la yarın görüşeceğim. Ama elim boş gidemem ki. Ona bir hediye de götürmeliyim.
Al bakalım. Bunlar çiçeklerin. Hadi benimle gel.
Ailenle konuştuğunda ben de yanında olmak istiyorum kızım. Biraz daha beklemen gerekecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.